Süzül gökyüzünde, al yeşil mavi. Süzül, varlığından güç alsın toprak. Anadan kutsalsın, ruhtan semavi. Özgürce dalgalan üç renkli bayrak. Parlasın göğsünde ayın yıldızın. Nur saçsın vatanın her zerresine. Eşsiz kudretinle her oğlun kızın, haykırsın Türklüğü yer küresine. Senindir bu bulut, bu şimşek yağmur. Deli yel nereden eserse essin. Kıyamete kadar yurt üstünde dur. Sen Oğuz neslinin nişanesisin. Koynuna alıp da kutsal vatanı, bir ana misali kollarınla sar. Bayrağın, kokunda şehitler kanı, renginde ırkımın yüceliği var. Müptela bu gözler, bu yürek sana, mest eder ruhları dalgalanışın. Işıksın, güneşsin Azerbaycan'a. Tek sensin maliki, toprağın taşın. Gönülde volkansın, ellerde silah. Ufku nakış nakış bezeyenimsin. Beni senin için yaratmış Allah. Dünya durana dek yalnız benimsin. Andolsun yıldıza, andolsun aya. Güneş sönse de sen sönmeyeceksin. Tepeden bakarak mülkü dünyaya, çıktığın zirveden inmeyeceksin. Yolunu bekliyor denizim dağım, yolunu bekliyor her köşe bucak. Atalar mirası, şanlı bayrağım, gökte nazlı nazlı dalgalanacak. Mahzunca duruşun dert oldu bize. Kalkıp şahlanmadan gülmeyeceğiz. Seni Karabağ'a, seni Tebriz'e, Derbent'e dikmeden ölmeyeceğiz.